Ne yaptığını zannediyorsun sen? Çık dışarıya. Çıkmıyorum. Haddini feci şekilde aşıyorsun. Seni uyarıyorum. Çık dışarıya. Siz beni dinlemeden çıkmıyorum. Ya bana yaptığınız haksızlığı görmüyor musunuz? Ben mi sana haksızlık yapmışım? Bunu bana söyleyebilecek en son insan sensin Adan. O ödülü aday gösterilmek benim hakkımdı. Yazdığım yazının rekora koşması da bunun kanıtı. Yazının tıklanıyor olması ki artık tıklanmıyor çünkü kaldırttım. Senin hala benim arkamdan iş çevirdiğinin en büyük kanıtı. Ben bu şirketin en çok okunan yazısını yazdım. Size hatırlatırım. Yazmıştın. Geçmiş zaman. Çünkü sen o zamanlar yazardın ama şu anda ofis boysun. Yani senin yazını yayınlatma hakkın yok. Siz özel hayatınızla işinizi birbirine karıştırdığınız için ben ofis boyu oldum. Ne hayal gücümü ne de kalemimi elimden alamazsınız. Ben senin hayal gücünü de kalemini de elinden almıyorum Ada. Ben seni şirketimde istemediğimi söyledim, seni kovdum ama sen ne yaptın? Babamın meclifi kullandığı şirkete sızdın. O zaman bu şirkette ne istiyorsam, hangi işi veriyorsam onu yapacaksın. Efendim Berat Bey. Evet. Evet böyle bir saçmalık oldu ama hemen kaldırttım. Ferhat Bey bu mümkün değil. Ferhat Bey ben şirketimden bir aday ismi verdim zaten size. Ferhat Bey. Bu konuşma çok anlamsız bir yer almaya başladı farkında mısınız? Öyle mi? Peki. O zaman biz şirket olarak adaylıktan çekiliyoruz. İyi günler. Çekiliyoruz ne demek ya? Ferhat Bey benim aday olmamı istedi değil mi? Evet. Ben de böyle bir şeyin mümkün olmadığını ve şirket olarak adaylıktan çekildiğimizi söyledim. Neden? Çünkü sen benim arkamdan işler çeviremezsin. Ama... Aması maması yok ada. Aması maması yok. Ben bu kızı bu şirkette istemiyorum Bora. Sana ne oluyor ya? Sen misin şirketin sahibi? Şirketin sahibi de seni istemiyor ama... ...sen hala buradasın. Sen niye hala buradasın? Ada? Çünkü kendisi yüzsüz. Ben söyleyeyim. Ne zamandan beri hakkını aramak yüzsüzlük oldu? En azından ben benimle ilgilenmeyen bir adamın ilgisini çekmek için başkasını kullanmadım. İlgilenmemekle hata etmişim. Ne? Ne? İlgilenmemekle hata etmişim. Ve artık hatamı telafi etmek istiyorum. Nasıl yani? Şimdiye kadar, bugüne kadar kusursuz olarak benim yanımda olan bir kadını, benim hakkımda asla kötü niyet gütmeyen bir kadını hakkını yemişim. Ve artık bunu telafi edeceğim. Tuğçe. Bu akşam benimle yemeğe çıkar mısın? Bora ben böyle bir şey hiç beklemiyordum. Çok oldum. İş yemeği herhalde. Baş başa. Baş başa bir yemekten bahsediyorum. Ben, ben kör olmuştum. Ama artık her şeyi tüm açıklığıyla, tüm gerçekliğiyle görebiliyorum. Artık benim hayatımda herkes hak ettiği yerde olacak. O zaman ben eve gidip hazırlanayım. Yok Tuğçe, gerek yok. Gideceğimiz yer için hazırlanmana gerek yok. Bu kıyafetin gayet uygun. Merak etme. Tamam. Sen bu akşam mesaiye kalacaksın. Ne mesaisi? Tuğçe Hanım'la benim şoförlüğümüzü yapacaksın. Şoförlük. Ben sizin ikinizin şoförlüğünü yapacağım, öyle mi? Kapınızı açayım mı ister misiniz? Benim değil. Tuğçe Hanım'ın kapısını açacaksın. Aa. Ne oldu? Yapamaz mısın? Ne oldu Ada? Onuruna mı dokundu? Gururuna mı dokundu? Ne oldu? Ya yaparım. Patron sizsiniz. Ne kadar da çalışkan bir eleman. Bravo. Artık çıkabilirsin. Baş başa yemek ha. Baş başa yemek. Bunu beni kıskanmak için yaptığını biliyorum Bora. Hıncını benden böyle alıyorsun. Ama sana bu zevki yaşatmayacağım. Hadi Ada. Hadi kızım.